Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Adem Aynur Karlı YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir tatlı yapacağız. Hatta Instagram'ı sallayan tatlı diyorlar arkadaşlar. Biz neden yapmayalım? Tiramisu topları yapıyoruz arkadaşlar. Bu arada kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için lütfen yorumlara bekliyoruz. Like atmayı unutmayın. Hadi malzeme listemiz gelsin o zaman. Evet, tiramisu tatlımızın malzeme listesini kısaca bahsedeyim arkadaşlar. Ee, pudra şekerimiz var. üç yemek kaşığı. Ee, bir paket kedi dili bisküvisi kullanacağız. Bunun içinde iki tane çıkıyor arkadaşlar. Yine labne peyniri kullanacağız. iki yüz gramlık. Yarım çay bardağı granül kahve kullanacağız. Bir yemek kaşığı kahve koydum. Yarım çay bardağıyla e, suyla seyrelttim arkadaşlar. Yine kakaomuz var. Bu hamur için kullanacağımız malzemeler. E, bu tarafta da yine iki yüz gram labne peynirimiz var. Bir e, çay kaşığı granül kahve atacağız içine. Kremamız var. Beyaz çikolata kullanacağız. Beyaz çikolatayı da yine eritip içine koyacağız arkadaşlar. Hadi yapım aşamasına geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, tiramisu toplarımızın yapım aşamasına başlayalım. Şöyle yine söylemiş olduğum gibi iki paket kedi dili bisküvisi kullanacağız arkadaşlar. Şöyle bir pakette zaten iki tane çıkıyor. İkisini de kullanacağız. Bunları şimdi rondomuza alıp kum hale gelene kadar rondodan geçireceğiz. Evet, şu şekilde içine atıyoruz. Hepsi sığmayabilir. İki aşamada da yapabilirsiniz. Evet, bunu iyice çekeceğiz. Kum hale gelene kadar çekeceğiz. Evet, birinci paket bisküvimizi ezdik arkadaşlar. Rondomuzdan geçirdik. Şöyle ikinci bisküvimizi de yine kabımıza alalım.
Evet. Şu şekilde inceltmeniz yeterli geliyor. Bu şekilde inceltiyoruz. Ve bu aşamadan sonra labne peynirimizi koyacağız arkadaşlar. Evet. Bu peynirin tamamını kullanıyoruz. Yine üç yemek kaşığı pudra şekerimiz. Onu da kullanıyoruz. Ve eritmiş olduğumuz granül kahvemiz. Onu da koyduk. Ve şimdi bunları güzelce homojen hale gelene kadar yoğuracağız. Şöyle ben bir eldiven takayım. Evet, hamur yoğurur gibi yoğuracaksınız şu şekilde. Ve daha sonra küçük küçük toplar yapacağız. Detayları yine sizlerle paylaşıyor olacağım. Bu haftaki tatlımız tiramisu topları arkadaşlar. Harika bir tatlı olacak. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, tatlımızın malzemesini karıştırdık. Şöyle de bir kıvam aldı. Yine ben kıvamı sizlerle paylaşayım. Evet. Şöyle güzel yumuşak bir kıvamı var. Şimdi şöyle bir kaşık yardımıyla şöyle ceviz büyüklüğünde toplar yapacağız. Evet, harika bir tatlı, harika bir lezzet. Yani büyüklüğünü küçüklüğünü kendinize göre de ayarlayabilirsiniz. Ben çok büyük yapmak istemiyorum. Şu şekilde yaklaşık üç dört yemek kaşığı kakaonun içerisine, evet, bu şekilde atıyoruz. Evet. Viral olan tiramisu topları arkadaşlar. Harika bir lezzet. Evet, şu şekilde karıştırırsanız hepsi kakaoya bulanacak. Evet, bu şekilde hepsini yapalım.
Aslına bakarsanız bereketli de bir tatlı. Yani öyle az çıkacağını düşünmüyorum. Yani malzemesi evinizde bulunduğu sürece gerçekten on dakikada yapabilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani çok bir malzemesi yok. Emeği çok bir meşakkatli bir tatlı da değil. Hemen iki dakikada yoğur, yuvarla, kremasını yap, üstüne dök, afiyetle ye. on dakikada yap, beş dakikada ye. Harika bir tatlı misafirleriniz için, aniden gelecek misafirleriniz için gerçekten güzel bir tatlı diye düşünüyorum. Hadi bakalım, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, tiramisu toplarımızın şimdi kremasını yapacağız. Hadi bakalım. Yine kreması için labne peyniri kullanacağız. Hemen kabımıza alalım peynirimizi. Bir kutu peyniri tamamen boşaltıyoruz arkadaşlar. Evet. Yine kremamız var. Kremamızı da boşaltıyoruz. Evet. üç yemek kaşığı dolusu pudra şekerimiz var. Onu da koyuyoruz. Evet, yaklaşık elli gramlık beyaz çikolata. Beyaz çikolata da koyacağız arkadaşlar. İsteğe bağlı, koymaya da bilirsiniz. Ama ben koymak istedim. Evet, şimdi bunu güzel mikserden çekeceğiz. Homojen hale getireceğiz. Evet, şöyle bir tutam da granül kahve koyuyoruz arkadaşlar. Bunu güzel iyice köpük köpük olana kadar çekeceğiz. Evet, çok güzel tatlı yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Tiramisu topları. Zaman istiyor, emek istiyor ama her şeyi yaptıkça güzel oluyor tabii ki. Tatlı vazgeçilmezimiz her zaman olduğu gibi biz de yapmaya devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, tiramisu tatlısı yapıyorduk. Hep birlikte hangi aşamadayız? Tiramisu toplarımızı yaptık. Kremamızı hazırladık. Şimdi servis zamanı. Şimdi servisimizi yapalım. Hadi bakalım. Evet, şöyle beş tane servis hazırlayacağım ben arkadaşlar. iki tane şöyle kabımıza ve daha sonra da diğerlerine de koyacağım. Evet. Şöyle. Yani bu sosu yapanlar da var, yapmayanlar da var. Ben de yapmayı tercih ettim. Evet. Ve üzer-, üzerine tiramisu toplarımızı koyacağız arkadaşlar. Evet. Harika bir tatlı. Evet, şimdi şu toplarımızı koymaya şu şekilde. Evet. Kreması ile birlikte harika bir lezzet. Evet, sizler de deneyip yapabilirsiniz arkadaşlar. Sevdiklerinizle yine bu şekilde paylaşabilirsiniz. Şöyle. Yapması kolay, yemesi olay. Evet, gerçekten yapım aşaması o kadar zor değil. Yine dediğim gibi gerçekten güzel bir lezzet. Şöyle kenarına da yine koyacağım. Kreması da harika çünkü. Bol kremalı. Bunları yerken kuru kuru hissetmeyeceksiniz. Bu krema olay oluyor. Şöyle yine fazla fazla da koyayım. Evet, yine şöyle fıstık serpeceğim arkadaşlar. Fıstık tamamen kendinize kalmış bir şey. Nasıl süslemek isterseniz fındık da koyabilirsiniz. Fıstık da koyabilirsiniz. Bu şekilde harika bir lezzet.
Sosuyla birlikte mükemmel olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Evet, biz yaptık, denedik. Sizler de deneyip yaparsanız bizlere de yine yorum olarak gönderirseniz seviniriz. Hadi bakalım, şimdi tadım zamanı. Evet arkadaşlar, internette de bildiğiniz gibi viral olan o tatlıyı yaptık. Tiramisu toplarını yaptık. Evet, şimdi tadım zamanı diyoruz. Eşim Adem'den rica edeceğiz. Bakalım tadı nasıl olmuş, bir değerlendirme yapsın bizler ve sizler için. Evet Adem, sendeyiz.
Evet, e, öncelikle ben de her zamanki gibi izleyicilerimize buradan merhaba diyeyim. E, Aynur yine bu hafta e, el- ellerinde on parmağında on marifet bize tiramisu tatlısıyla e, sunum yaptın. Ben de bu e, tiramisu tatlısını e, büyük bir zevkle tadımlayacağım. E, tiramisu topları tatlısı diye geçiyor değil mi?
Evet, tiramisu topları.
Tamam, bir tadına bakayım. Ondan sonra e, yorum yapalım. Olur mu?
Olur, hadi bakalım.
Hadi başlayalım o zaman.
Evet, ben yine güzel bir çay demledim arkadaşlar. Tatlımızın yanına sıcak bir çay gideceğini düşündüm. Buyurun.
Evet, e, tiramisu topları tatlısı. E, lezzetli mi? Lezzetli. Onu ben söyleyeyim. E, şöyle, e, kakaonun tadını alabiliyorsun. Pudra şekerin tadını alabiliyorsun. Aynı zamanda üzerine e, fıstık da ekmen. E, hakikaten hem görsel olarak hem lezzet olarak bir e, güzellik katmış. Tabii ki benim tarzım bu tatlı değil. E, daha çok ben bunun e, gençlere hitap ettiğini düşünüyorum aslında aynı.
<laughs> Evet, gençler yani şimdi bu tatlının peşinde.
Benim için e, baklava olacak. E, olmazsa olmaz. O tatlılar benim favorim oluyor.
<laughs> Şerbetli tatlılar senlik diyorsun.
Şerbetli tatlılar tabii ki şerbeti olsun, baklava olsun ve diğerleri olsun.
Değil mi?
E, hakikaten e, ama bu da güzel bir tatlı. Yaban atılacak bir tatlı değil. E, İtalyan tatlısı zaten Türklerle İtalyan bizlerin İtalyanlarla bir yakınlığımız var aynı zamanda.
Hı hı.
E, tiramisu demek aslında Türkçe karşılığı Aynur. E, al beni, al götür beni anlamına geliyor Türkçe karşılığı. Dolayısıyla biz de ne yapıyoruz? Kaşığımızı alıyoruz, götürüyoruz midemize, yiyoruz. <laughs> E, ismine de yakışmış yani bu şekilde hakikaten
<laughs> Al götür beni derken o zaman tiramisuları da götürelim, öyle mi? <laughs>
götüren yani eline e, koluna sağlık, emeğine sağlık. Hakikaten e, tiramisu tatlısı e, yani tarzım olmamasına rağmen beğendiğim bir tatlı oldu yine. Belki bu da senin e, hünerlerin arasında olduğu için on parmağında on marifet olduğu için lezzetli de geliyor olabilir tabii ki.
Ben de aslında bir tadım testi yapmak istiyorum. Şöyle bir parça alıp biraz da kremasından.
Evet, şey, e,
Güzel ya. Güzel güzel. Benden de geçer not aldın. Eline koluna emeğine <laughs> yüreğine sağlık diyorum.
<laughs> afiyet olsun. Şimdi toplarda koyu bir kıvamlık var. Ama e, kremasını da birlikte tükettiğiniz zaman arkadaşlar o koyu kıvamı böyle bir akışkan hale getiriyor. Şimdi bu e, tiramisu toplarını yaparken sadece kremasız ol-, olup da yapanlar da var ama ben krema yapmanızı tavsiye ediyorum. Yanında mutlaka kremasını yapın. Birlikte hakikaten muhteşem bir tatlı oluyor. Yanında güzel bir çayla da yine sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz, ikram edebilirsiniz. Yani birkaç gün dolapta da bekleyebilecek bir tatlı aslına bakarsan. Diğer sütlü tatlılar gibi.
Evet, bir de ben şunu belirtmek istiyorum müsaadenle Aynur.
Tabii.
Ee, bu tiramisu tatlısı aynı zamanda e, benim e, gözlemlediğim, izlemlediğim kadarıyla pratik bir şey. Hemen e, yapılıp böyle e, misafir geldiği zaman hemen hazırlanabilip ve sunulabilecek bir tatlı. E, ayrıca e, aile içerisinde de e, yenilebilecek bir lezzet.
Tabii tabii.
Yani hakikaten e, ben başarılı buluyorum. Teşekkür ederim. Emeğine, yüreğine sağlık.
Rica ederim, ne demek, her zaman afiyet olsun. Evet, kapanışı yapalım mı?
Tabii ki elbette buyur.
Bu hafta tatlıyla <laughs> evet, güzel vakit geçirdik hakikaten.
<laughs>
Eşim kamera arkasında, ben tabii kamera önünde tatlılarla, hamur işleriyle uğraşırken, e, gerçekten bize keyif veriyor.
Hakikaten öyle.
Bu hafta da yine tiramisu topları yaptık arkadaşlar. Yanında harika bir kremasıyla birlikte. Ee, sizler de yapıp denerseniz yorum olarak bizlerle de paylaşabilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyeceklere afiyet olsun diyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın. Yüzünüzden gülücük hiçbir zaman eksik olmasın. Allah'a ısmarladık.
Hoşça kalın.